İyi günler arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayım. Bugün size matrislerle ilgili bir soru çözeceğim. Sorum HackerRank'ten alınma bir soru. Diagonal Difference diye bir e, soru. Eğer orada bu isimle arattırır ve soruyu okuyup anlayıp çözmeye çalışırsanız sizin için en güzeli olur. Orada çözemediğiniz zaman gelip benim çözümümü izlersiniz. Orada listlerle çözmüş, iç içe matrislerle. Ben normal klasik matrislerle çözeceğim soruyu. Bize bir matris veriliyor n elemanlı ve bu n elemanlı matrisin iki diagonalinin toplamları arasındaki fark isteniyor bizden. Yani şu bakın bir, yedi, iki, beş, bir. Bu diagonallerden biridir. Bu da diğeridir. üç, yedi, iki, altı, bir. Bunun ikisinin farkı isteniyor bizden. Bunun ikisini ayrı ayrı toplayın deniyor. Bir buna left'teki diyelim. Left'le başlayan, soldan başlayan, buna da right diyelim. Sağdan başlayan diagonal diyelim. Ve hemen burada dizimizi tanımlayalım. Ben diziyi pratik olsun diye rastgele sayılar dolduracağım. Ee, sonra o diziyi yazdırarak rastgele sayıları da matrisimizde görürüz. Evet, bir for çevirimine giriyorum. For çevirimi diyorum. Sıfırdan beş elemanlı bir dizi oluşturayım. Buraya uygun olarak. İkinci bir for çevirimine daha giriyorum. O da beşten küçük olduğu sürece devam etsin. Ve dizinin, bizim diziyi tanımlamadık. Bir dizi tanımlayalım. Integer bir dizi olsun. Çift iki boyutlu yani matris olduğu için böyle tanımlıyorum. Adı da dizi olsun. Eşittir new integer tanımladık. Ha, buraya da, da değerleri verebilirdim. Değerleri burada vereyim. Bunlara gerek kalmaz. Bunu sonra kullanırız burayı. Böyle parantez açacağım. E, çift boyutlu olduğu için yukarıdaki değerleri vereyim. bir, iki, üç, beş, üç, virgül. Bunun aynısı bir daha. Aynısı olsun ya, bir şey değişmez. beş tane oldu ve dizim hepsi şu şekilde olmuş oldu. Şunun aynısı oldu. Şöyle orayı da o hale getireyim. Evet, bir taraftan toplamımız bir, iki, üç, beş, üç olacak. Bir taraftan üç, beş, üç, iki, bir olacak. Birbirinin aynısı oldu. Biraz değiştiririz şuradan. Ha, şunu yedi yapalım. Sonuç farklı çıksın. Arada bir tane şunu yedi yapalım. Sonuç farklı çıksın. Evet, iç çevrime girdim. Bu diagonali nasıl bulurum? Şu diagonali nasıl bulurum arkadaşlar? Bu diagonal çok kolay. Neden? i'nin j'ye eşit olduğu yer. Bakın iki dizi iç içe dönüyor. Dönüyor. J dönerken, J birden başa giderken i'nin ve j'nin eşit olduğu nokta. Bununla arkadaşlar bu iki iç içe çevrimle dizinin bütün elemanlarını taramış olacağım. Bütün elemanlarını taramış olacağım. İ'nin j'ye eşit olduğu yerse şu diagonaldir arkadaşlar. Bakın burada birisi i'yi temsil edecek, birisi j'yi temsil edecek. Önce değişkenlerimi tanımlamadım. Left ve right iki tane değişken tanımlayacağım. Sol diagonal ve sağ diagonal diye. Int left, başlangıçta bunların toplamı sıfır. Left toplamı ve right toplamı eşit sıfır. Evet. Geldim. Eğer dedim I eşit j ise, i eşit j ise, i eşit j ise. Burada arkadaşlar bir de bizim aslında dizimizin boyutu var değil mi? Onu da şuraya yazalım. Int eşittir beş diye. Bu da okunarak bize okunan veya dizinin size'ından alacağımız e, şey e, boyut. N'i yazalım. Burada kullanacağım için ben yazıyorum. Eğer i j'ye eşitse çok kolay. Benim hemen e, left'imi arttır. Left eşittir left artı dizinin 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 elemanı. I virgül j'ninci elemanı. Evet arkadaşlar. Eğer i j eşitse, evet, şimdi geldi diğer diagonalı bulmakta. Bakın diğer diagonala baktığınızda burada bu dördüncü eleman, ilk alacağım eleman. Dikkat ederseniz dört n eksi bir eşit. Şuraya gel. Bakın üçe eşit. Yani birinci turda, birinci defada dördüncü elemana, diğer bir deyişle i sıfır iken, şöyle açıklamaya çalışayım. I eşit sıfır iken dördüncü elemana ulaşmam lazım. i sıfır, j dört. I sıfır iken j dört olmalı. Peki i bir iken, bakın i bir iken i bire geldi. J üçüncü eleman. sıfır, bir, iki, üçüncü eleman. J eşit üç olmalı. i bir iken J eşit üç olmalı. Devam ediyorum. Şöyle çoğaltarak gideyim. i iki iken J, şuraları i yazacaktım. Yanlış yazdım. Evet. i iki iken, i üç iken, i dört iken. Bakın i bir iken J üç oldu. i iki iken arkadaşlar, i iki iken şurası J de iki. Dikkat edin, J de iki. i üç iken J, şu, şu diagonalı bulmaya çalışıyorum. Dikkat edin şurayı. Şu kısmı şöyle göstereyim tek tek. i üç iken J bire düştü arkadaşlar. Bakın sıfır, bir. Birinci eleman oldu. i dört iken yani şurası J sıfırıncı eleman. J sıfır. Dikkat edin arkadaşlar. Hemen çok basit bir formül kurduk burada. Hep toplam dört. Dikkat ettiniz mi? Toplam dört. Yani dört ne? N eksi bir. Dizinin boyutu eksi bir. O zaman ben if diyeceğim. I artı j eşitse eşitse n eksi bire. O zaman right artı eşittir dizinin i artı j'nin, i virgül j'ninci elemanı. Evet. Onu da bu, koparıp buraya yapıştırdım. Evet, şu anda bitmiş oldu arkadaşlar. Şu anda diziyi yazdırmak kaldı. Şu kısmı kaldırayım. Şimdi diziyi yazdıracağım arkadaşlar. Dizi, diziyi yazdırmayalım. Dizimiz var burada. Sadece sonucu görelim. Bizden fark isteniyordu. Int, int fark, fark eşittir. Mutlak değerini alayım. Hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Math nokta A B S. Evet, bizden istenen bu değer arkadaşlar. Bu değeri hesaplamış olduk. Evet, devam ediyorum. Ee, yazdıralım bunu ekrana. Farkı yazsın. Şeyleri de yazsın. Bizim left right'ı da yazsın. Cout, cout, right.
Evet, left'i right'ı da ekrana yazdıralım. Bakalım programımız doğru çalıştı mı arkadaşlar? Evet, bakın fark beş. Doğru mu? Hemen yapalım. yedi, üç daha on, on bir, sekiz daha on dokuz. Doğru. Left on dokuz. Right üç, beş, sekiz, üç daha on bir, on üç, on dört. O da doğru. Fark beş, o da doğru. Tersi olsaydı, hani bu taraf büyük bir sayı olsaydı. Evet arkadaşlar, birinci bölü sıranın en sağındaki değeri büyüteceğim. on üç yapayım. Diagonal on büyüsün. Right diagonal on büyüsün. Evet, yirmi dört oldu ve yine fark bu defa beş oldu. Yine fark beş oldu. Fark değişmedi. Şunu on yapayım. Fark değişsin. Evet, bu yirmi bir oldu. Fark iki oldu. Gördüğünüz gibi program doğru olarak çalışıyor. Bu çok hızlı bir şekilde aslında basit bir program problem ama şey yapayım. Debug yapayım. Hızlı bir şekilde sonucu da bu şekilde size göstereyim. Evet, şöyle yerleştireyim iyice. Evet, dikkat ediniz, beş elemanlı. Evet, dizimizi burada görüyorsunuz zaten. Şimdi aşama aşama işletiyorum. Çevrime girdim bakın. I J eşit mi? I sıfır, J sıfır. Evet, eşit. Şimdi left'i arttıracak bakın. Left'e geldi, biri koydu. Şu biri geldi, diagonali. Şöyle şurayı az aşağıya alayım. Biri geldi, şu kısmı, diagonali, buradaki rakamı bizim left'in içerisine koydu. Şimdi right'ı soracak. I artı J n eksi bir eşit mi? sıfır artı sıfır. beş eksi bir eşit mi dörde? Hayır, eşit değil. Zaten false göstermiş. Geçti. Bir sonrakine geldi. Şimdi ne oldu? I bir, I sıfır, J bir. I sıfır, bir, J. Bu kurala da uymuyor, bu kurala da uymuyor. İkisine de false zaten görürseniz. Bir ilerledi. I sıfır, J bir oldu. J iki oldu. Şimdi baktık yine false. İki kurala da uymuyor. I J eşit mi? Hayır. Toplamları dört mü? Hayır. Devam ettim. Bir sonraki aşamaya geçti. J üç oldu. Şimdi sıfır artı üç, sıfır eşit, J üçe eşit mi? Hayır. Dolayısıyla bu kurala uymadı. Zaten false. Bu kurala uyuyor mu? sıfır artı üç dört, beş eksi bir dört, sıfır artı üç üç, beş eksi bir dört uymadı. Devam ettim. J dört oldu. Ha, J dört oldu. sıfır eşit mi dörde? Hayır, false. Ama sıfır artı dört n eksi bire eşit. Nereye geldi? Şuraya geldi arkadaşlar bakın. I, I arttı. Buraya en sona geldi. Yani toplamı dördü yakalamış oldu. I devam ederken biz I sıfır iken J'yi arttırdık ve burayı yakalamış olduk. Toplam dört oldu. Bakın şimdi o değere on dizimizin şu elemanı. Şimdi bu onu alacak. Right, sağ diagonale koyacak. Şurayı hesaplamaya da başladı bir taraftan. Bastım. Right'a attı onu. Right'a attı. Bu şekilde devam ettikçe siz debug yaparak kendiniz editörde bu programı yazarak da bu şekilde işletebilirsiniz. Ben yeteri kadar anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden dersi burada bırakıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Artık e, algoritma dersleri iki bölümünün son kısımlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu bölümde bundan sonra daha az video yayınlayacağım. Denk geldikçe kolay gördüğüm soruları burada yayınlamaya çalışacağım. Algoritma dersleri iki oynatma listesinde yayınlamaya çalışacağım. Biraz daha nispeten zor olanları ve array list içerenleri ise algoritma dersleri üç bölümünde yayınlayacağım. Oradaki videolarımı da artık çekmeye başlıyorum.
Önümüzdeki haftadan itibaren orada da videolarımı görebilirsiniz. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Kanalımızı dostlarınızla paylaşırsanız mutlu oluruz. Onlar da yararlanmış olurlar. İyi günler diliyorum.